Âkil bin Bükeyr. Âkil bin Bükeyr radıyallahu anh, takriben miladi beş yüz doksanıncı yılda Mekke'de doğdu. Kabile ve soyu Âkil bin Bükeyr bin Abdiyalil bin Naşib bin Giyere bin Said bin Leys bin Bekir bin Abdimenat bin Kinane'dir. Babasının adı bazı kaynaklarda Bükeyr, bazılarında Ebul Bükeyr olarak geçmektedir. Kuvvetli görüş Bükeyr bin Abdiyalil'dir. Annesi Afra binti Ubyet ise Medine'de Hazreç kabilesinin Beni Neccar koluna mensuptur. Hac için geldiği Mekke'de Bukeyr bin Abdiyalil'le evlenmişti. Bu evlilikten Akil, İyas, Halit ve Amir adlarında dört erkek evlatları oldu. Bu dört talihli kardeşin hepsi birden aynı zamanda ve aynı yerde Müslüman olduklarından bu dört kardeşin tarihçeleri kısaca şöyledir. Kinane kabilesinin Leysi kolundandırlar. Bu dört kardeşe birden Bükeyroğulları adı verilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu muhterem dört kardeş Darül Erkam'da Resulullah'la ilk beyat edenlerdendir. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme imanla beyatta bulundular. Akil'in asıl ismi Gafil'di. İslam'la şerefyab olunca Resulullah onun ismini Akil olarak değiştirdi. İslam dinini kabul ettikten sonra yıllarca Mekke'de müşriklerden epeyce zorluk ve sıkıntılar içinde yaşadıktan sonra Mekke'deki evlerini kapatarak geride hiçbir kimselerini bırakmaksızın kadın erkek, çoluk çocuk tüm ailece Medine'ye ilk hicret eden muhacirlerden olmuşlardır. Mekke'den Medine'ye hicret edip gelince bu aile Medine'de Rafi bin Abdülmünzir'in evinde konakladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerle ensar arasında din kardeşliği bağı kurduğunda Âkil bin Bükeyr'le Ensardan Mücezzir bin Ziyad'ı, İyas bin Bükeyr'le Ensardan Haris bin Hüzayme'yi, Halid bin Bükeyr'le yine Ensardan Yezid bin Vesene'yi ve Amir bin Bükeyr'le de Ensardan Cabir bin Kays bin Şemmas'ı birbirlerine din kardeşi olarak ilan etti. Böylece muhacir olan muhterem dört kardeş, Ensardan dört din kardeşlerinin evlerine yerleştiler. Artık Medine'de bu dört kardeş ziraat ve ticaret işleriyle uğraşmaya başladılar. Âkil bin Bükeyr'in kardeşleri Medine devrinde meydana gelen birçok seferlere iştirak etme imkanı buldular. Fakat Âkil bin Bükeyr radıyallahu anh ilk olarak Bedir gazvesine iştirak etti. Hicretin ikinci miladi altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı'nda çok büyük kahramanlıklar gösterdi. Müşriklerden Malik bin Züheyr el-Cüşemi tarafından vurularak otuz dört yaşlarındayken şehit edildi. Kabri Bedir şehitliğindedir.
Âkil bin Bükeyr'in diğer kardeşlerinden Halid bin Bükeyr radıyallahu anh, Reci vakasında kalleşçe şehit edilmiştir. Diğer kardeşi Amir bin Bükeyr ise Bedir'de, Uhud'da ve Hendek'te Resulullah'ın maiyetindeydi. Mekke fethine diğer kardeşiyle katıldı. Huneyn gazvesinde ve Tebük seferinde bulundu. Arkasından veda haccında Resulullah'ın yanında oldu. Hazreti Ebu Bekir devrinde mürtetlerle yapılan savaşlara kardeşi İyas'la birlikte iştirak etti. Amir bin Bükeyr, Yemame'de mürtetlerle yapılan savaşta şehit oldu. İyas bin Bükeyr ise Hayber gazvesi dahil bütün gazvelere iştirak etti. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer devirlerinde Suriye, Yemame, Irak ve İran'daki savaşlara katılmıştır. Hazreti Osman devrinde ilk savaşlara iştirak etmişse de bilahare yaşlanıp Medine'de ikamet etmeye başladı. Nihayet Hicri otuz dördüncü Miladi altı yüz elli dört elli beş yılında Medine'de vefat etti. Böylece Bükeyr oğullarından üç kardeşten Âkil Bedir'de, Halid Reci'de, Amir Yemame'de şehit olarak Hakk'a yürüdüler. Diğer biri ise İyaz normal olarak vefat etmiş oldular. Âkil bin Bükeyr radıyallahu anh hakkında fazla bilgi yoktur. Ayrıca ailesi ve çocukları hakkında pek derin bir bilgi bulunmamaktadır. Ayrıca hadis rivayeti hakkında ve diğer sahalarda ilmi bakımdan hakkında hiçbir kayda rastlanmamıştır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.